Merhaba arkadaşlar, Buse'yle Yaşa kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yaz alışverişi artı öyle hani bakım amaçlı, daha güzellik amaçlı şeyler aldım. Evet, isterseniz hemen uzatmadan başlayalım. Öncelikle şu şekilde bir toka aldım. Herhangi bir tokacılarda bulunuyor zaten bunların hepsi. iki T L'ye satın aldım. Şu şekilde kelebekli bir toka aldım arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bunu iki buçuk T L'ye aldım. Şu şekilde ikisi ayrı bir küpe olanlardan aldım. Bunlar çok iyi. üç buçuk T L'ye aldım arkadaşlar bunu da. Bence de çok güzel. Şu şekilde kirazlı bir e, küpe aldım. Bu da üç buçuk T L. Şu şekilde bir tırnak aldım. Takma tırnak. Kullandım içinden birkaç tanesini ama hiç güzel değildi arkadaşlar. E, tavsiye etmem almanızı. Bunu da bir buçuk T L'ye satın aldım. Flormar'ın e, metal renginde bir ojesini aldım. Bunu da iki T L'ye aldım. Arkadaşlar kıyafetlerini de mağazalarını söylemeyeceğim çünkü e, nereden aldığımı gerçekten hatırlamıyorum. Tişörtlerden başlayalım isterseniz. Şu şekilde. Ayakkabı desenli bir tişört aldım. Ee, on beş T L'ye satın aldım. Katlayamadım. Neyse. Bu da arkadaşlar on T L'ydi. Ee, bebek desenli e, tişört on T L'ye satın aldım. Emojili bir tişört aldım. Bunu da on beş T L'ye aldım. Hemen hemen fiyatları zaten aynı. Bunu da arkadaşlar bu tişörtü de yirmi T L'ye satın aldım.
Son tişörtümüz bu da. Yani tişörtümüz diyorum. Bu da son ürünümüz değil. Bir daha bir tane daha var ama son üst kıyafetimiz. Sıfır kollu aldım arkadaşlar şu şekilde. Bir şeyin içinden de giyilebiliyor. İlla hani yaz yaz değil, bir kışın bir ceketin içinden de giyebiliyorsunuz. Bu bunu da arkadaşlar e, on T L'ye sat <laughs> on T L'ye satın aldım. Son olarak geldi sıra pantola. Şu şekilde bir pantol aldım. Dar bir pantol. Bunu da arkadaşlar otuz beş T L'ye satın aldım. E, güzeldi yani, rengini beğendim ama biraz kirlenmiş şeyde, reyonda. E, dediğim gibi beğendim. Dar paçaydı, güzel oldu. O yüzden aldım. E, arkadaşlar üstümdekini de, e, bu üzerimdekileri de aldım. Onu da diğer videomdan görebilirsiniz aynı şekilde üstümdekiler arkadaşlar. Sadece fiyatını söyleyeyim bu üstümdekinin. Bunu da yeni aldım. Ee, bunu da arkadaşlar on beş T L'ye satın aldım. Ya on beş ya on T L'ye aldım. Bilmiyorum. Bunu L C Waikiki'den aldım. Söylemiş olayım alacaklar varsa. Diğerlerini bilmiyorum arkadaşlar nerelerden aldım. Çünkü hani illa L C'den falan, Defacto'dan falan almadım. Bunu söyleyeyim. Bu altımdakini de arkadaşlar şu şekilde. Altımdakini göstermeme gerek yok. Şu an kalkmayayım arkadaşlar. Ee, video yakında olduğu için. Her neyse, altımdakini de arkadaşlar on üç buçuğa aldım sanırım. Ee, her neyse arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.